Herkese merhaba. Yine bir yazıcı videosunda <laughs> beraberiz diyelim. Ee, yazıcımızı çalışır hale getirdim. Biraz eksikleri var ama şu an baskı almaya başladım. Epey de bir baskı alıp ince ayarlarını yaptım. Biraz daha ayar yapılması gerekiyor fakat e, yazıcının mekanik sağlamlığı ve hassasiyetinden gerçekten e, memnunum diyebilirim. Burada e, bir gemi bastım yine. Epey bir gemi bastım. Özellikle ve özellikle çekme ayarlarını e, düzenlemek için. Çünkü bir önceki videoda söylemiştim. Hotend'imizi Volcano Hotend kullanmıştık. Volcano Hotend biraz uzun olduğu için içinde biraz fazla erimiş filaman bulunuyor ve üç beş milimetrelik geri çekmeler pek fazla işe yaramıyor. Ben e, bu baskıda dokuz milimetre çektim. Çok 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 böyle hafif hala ipliklenmeler var ama herhalde bunu dokuz buçuk on milimetreye yükseltmem gerekiyor. Geri çekme fazla olunca baskı süresi de belki biraz e, uzayabilir ama ben burada epey bir gördüğünüz gibi gemi bastım. Bir gemi filosu oluşturdum diyebilirim. Şöyle bu yeşili yarıda bırakmıştım. Mesela çok ufak bir dalgalanma gibi bir problem var ama tahmin ediyorum bunları <clears throat> e, program ayarlarıyla çözebilirim. Şu beyaz siyahları epey bir bastım. Siyahlarda detaylar çok fazla belli olunmuyor. Yani siyahlar çok mükemmel gözüküyor. Büyük ihtimalle siyah olduğu için ama beyazı basınca beyaz filamentin biraz kötü bir filament. Daha doğrusu filaman kötü değil ama e, herhalde dört beş yıl oldu bu filamanı alalı. Bitiremedim ve epey bir nemli bir filaman. Şöyle elinizle sıktığınızda bakın gördüğünüz gibi çok rahat kırılıyor. Çok fazla nemlenmiş bir filaman. Ee, biraz hızlı baskı almaya çalıştım. Mesela e, şöyle altından bakalım. Bunu elli beş dakikada basmış. Üzeri kırıldı gerçi ama dilimleme programı kırk dakika gösteriyor. elli beş dakika sürmüş. Bunu da dilimleme programı biraz daha hızlı bastım. otuz dakika gösteriyor. E, kırk yedi dakikada basmış bunu. E, biraz yavaşladınca kalite daha artıyor ama hızlanınca da yine yani çok çok kötü diyemem. Bilmiyorum, bunu yakından da gösterebilirim size. Çok fazla kötü diyemem. Şurada bir çizgi oluşmuş ama yine de e, yüksek hızlarda, yani yüksek hız dediğim yüz milimetre bölü saniyede gayet güzel basıyor diyebilirim. Zaten bununla ilgili size mesela gemiyi basarken e, kısa video göstereyim.
Mesela bakın burada e, alt kısımlarını basıyor. Her geminin her tarafını aynı hızda basmıyor. Şekline göre bazı yerlerde yavaşlıyor. Kaliteyi bozmamak adına bazı yerlerde e, hızlanıyor. Özellikle dış yüzeyi basarken ben biraz yavaş bas diye ayarladım. Otomatik kendini düşürüyor. E, tamamen dolu solid bir yüzeyi basarken en yüksek hıza orada ulaşıyor. Zaten bakın şu an geminin orta kısımlarını, yani belli bir infil e, yüzdesi olan kısımlarını biraz yavaş basıyor. Ama tamamen infili yüzde yüz olduğu, tam dolulukla basacağı katmanlarda e, yüz milimetre bölü saniye hızlara ulaşıyor. Bakın bununla ilgili de kısa bir video var. Gördüğünüz gibi e, mekanik olarak yazıcının gerçekten hoşuma gitti mekaniği. Güzel bir e, işçilik yaptım diyebilirim. İlk videoda da anlatmıştım. Yani yazıcı yaparken mutlaka ama mutlaka, çünkü çok fazla titreşim üretiyor yazıcı. Bu alüminyum profilleri birbirine bağlarken zamanla titreşimle gevşemeyecek şekilde önlem alın. Eğer doksan derece bağlantı parçası kullanıyorsanız mutlaka kesik rondele ya da tırtırlı pul koyun cıvataların arasına ki zamanla gevşemesin. Ya da şöyle bir cıvata yapıştırıcısı alırsanız minik bir damla damlattığınızda o sonrasında kuruduktan sonra gevşemiyor. Yine ben e, öyle köşe bağlantısı kullanmamıştım. İlk videoda da detaylı anlattım. Profilleri frezede işleyip buradan karşıdaki profile diş çektim ve metrik altı vidalarla bağladım. doksan dereceleri, yani profil nereden alırsanız alın, uç kesimlerini tam doksan derece yapamıyorlar. Mutlaka bir gönyeniz olsun, güvenilir, e, güzel bir gönyeniz olsun. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra mesela bende köşe bağlantısı olmadığı için içten çok güzel bir şekilde şuradaki doksanlığı ölçebiliyordum. E, köşe bağlantısı olursa dıştan ya da bir şekilde bunu e, ölçmenizi tavsiye ederim. Çünkü doksan derece olmuyor. doksan derece olmayınca da ben şöyle bir çözüm üretiyorum. Şu görmüş olduğunuz teneke meşrubat kutusu, bunu kesiyorsunuz. İnce bir e, malzeme. Sudan nemden etkilenmeyen bir metal. Alüminyum folyo da olabilir. Bunu e, bağlantı iki profilin birleştiği kısımlara o doksan dereceye gelecek şekilde araya besliyorsunuz onu ve tam doksanı tutturmaya çalışın. Ben bu e, kutuyu, kasayı yaparken özellikle mihengirle ölçümler yaparak tam doksan dereceye getirmeye çalıştım. Hem bu köşeleri hem buradaki iki tane rayın aynı düzlemde olmasını mihengir ve komparatör yardımıyla ölçtüm.
Ve olabildiğince şu iki ray aynı düzlemde. Yine aynı şekilde bu ortadaki X ekseni rayını da tablaya göre ve buradaki alüminyuma, yani buradaki ve buradaki raylara göre tam e, hizalı yapmaya çalıştım. Epey bir zaman harcadım ben bunun mekaniğini birleştirirken ama gerçekten buna değdi diyebilirim. Fotoğrafını çekemedim ama ileriki e, baskılarda ya da videolarda gösteririm. Tabla Tabla zaten düzdür de, yani çok yüksek sıcaklıklara ve hasar görmediyse buradaki alüminyum tabla zaten düzdür ama yazıcının e, ayarsızlığından dolayı mesela burada çok güzel bir baskı yapıştırırken büyük bir parça, parça basıyorsanız gerilere doğru gidince ya işte nozul çok daha fazla yaklaşır tablaya ya yukarıda kalır. Bu tür bozukluklar olabilir. Bunda yani bu tablanın dört köşesine iki santime iki santim bir kare ve ortasına bir kare bastım. Tablanın düzlüğünü kontrol edebilmek için beş kareyi de neredeyse ilk katmanlarını aynı kalınlıkta, aynı e, tonda bastı. Yani birini çok yaklaştırıp silik, birini çok yukarıda kalıp tam yapışmamış basmadı. Bu çok hoşuma gitti. Ha, bu arada bir değişiklik yaptım. Ben tablanın düzlüğünü e, tam sağlayabilmek için buraya cam koyacaktım. Camın üzerine bu e, build takı e, yerleştirecektim. Fakat buradaki on sekiz milimetrelik kapasitif sensörüm çok hassas çalışmadı. Ya bendeki kapasitif sensörde bir arıza vardı ya da kapasitif sensörler bu kadar hassas çalışabiliyor. Bu konuda tam emin değilim ama yazıcılarda kapasitif sensör de e, kullananları gördüm. Yani burada beş defa şey yapıyorum, sıfırlama yapıyorum. Hepsinde komparatör bağlıyorum. Hepsinde farklı <laughs> sonuçlar ver, ver, verdi neredeyse. Ben de tekrardan endüktif sensöre döndüm. on sekiz milimetrelik bir endüktif sensör aldım ki çünkü endüktif sensör bu build takı algılamıyor. Alttaki alüminyumun da ferromanyetik özelliği az olduğu için onu da on iki milimetrelik olanlar algılamıyor. Arada bu build tag olduğu için on sekizlikler anca algılıyor. Ben de on sekizlik taktım. Sensör de gayet e, güzel oldu. Onun dışında yazıcı ile ilgili mesela şunu söyleyeyim. Buradaki fan, e, daha önce yaptığım yazıcıda salyangoz fan kullanıyordum. Salyangoz fan havayı buradan alıp doksan derece aşağı yönlendirdiği için, sonra da nozula doğru yönlendirdiği için çok güçlü üflemiyor. Bu fan havayı buradan aldığı gibi çok hafif bir yirmi derece, yanlış hatırlamıyorsam yirmi derecelik bir açıyla nozula e, çok güçlü üflüyor. Zaten fanım da iki santimlik fan, güçlü bir fan. Çok da fazla ses çıkarmıyor. Soğutması da gayet hoşuma gitti. Güzel oldu. Ee, dediğim gibi Volcano Hot End kullanmıştım. İçinde eriyik fazla olduğu için geri çekme ayarları biraz e, fazla olması gerekiyor ipliklenmeyi azaltmak için. Onun dışında Volcano Hot End'i de beğendim. Filamanı takıp çıkarmak çok kolay.
elli wattlıkta bir ısıtıcı kullanmıştım. Çok hızlı ısınıyor e, hotend. Bir önceki yazıcımda tabla hotend'den önce ısınıyordu. Burada neredeyse tabla ısınana kadar, yarı ısısına ulaşana kadar hotend ısınıyor. Hotend'in ısınmasını elli wattlık e, ısıtıcı fişekle gayet başarılı buldum. Bundan sonra kırk wattlık değil de elli wattlık kullanırım herhalde ileride yapacağım yazıcılarda. Volcano'yu da çok beğendim. E, Titan Extruder zaten güzeldi. Daha önce okulda yaptığımız yazıcılarda kullanmıştık. Fakat bir sonraki yapacağım yazıcıda e, çift dişli başka bir extruder gördüm. Muhtemelen o bundan da iyi olacaktır. E, bir önceki videoda bahsetmiştim. Extruder'ın dişlisi düzdü. Filaman çapında ya da yarı çapında bir yuvası yoktu dişlinin üzerinde. Bu e, görmüş olduğum dual extruder diyorlar yanlış hatırlamıyorsam, ya da iki çift dişli extruder diyorlar. Bunda o yuvalar var. Bu tahmin ediyorum çok daha güzel bir şekilde filamanı ileriye itip geriye çekebilecektir. Bir sonraki yapacağım yazıcıda da muhtemelen onu kullanırım. Onun dışında e, altında epey bir montaj yaptım ama e, daha da yapacaklarım var. Altını göstermeden önce hemen sizlere şuradaki e, şeyi göstermek istiyorum. Arkadaki filaman askısını. Ha, ona geçmeden önce bir de bilyalı milden bahsedeyim. E, Z'yi e, komparatör bağlayıp Z eksenine yani epey bir sıfırlama yaptım. Her seferinde neredeyse aynı değerlerde, yani sıfır nokta sıfır bir milimetre belki fark etmiştir. Komparatörde bir çizgi anca yanılmıştır. Yani e, bilyalı mil e, sıfırlama konusunda bence çok başarılı. Katman yüksekliklerinin her seferinde aynı yükseltmesi konusunda da çok başarılıdır. Ama yani parçanın yüzeyine, yani şimdi e, trapez mil bir liraysa bilyalı mil muhtemelen on liradır. on kat fark vardır ya da on kat olmasa da beş altı kat fark vardır. Parçanın yüzeyine şu yeşil parçada daha çok belli oluyor. Yani çok güzel, çok kötü deme, diyemem ama bir önceki yazıcımda da bu kadar kaliteli yüzeyler elde ettiğimi hatırlıyorum. Yani muazzam bir e, dış yüzeyine bir fark oluşturmadı ama mesela bir önceki yazıcımda üç beş baskı da çok güzel yapıştırıyordu ama bir ara geliyordu ki bir baskıda biraz fazla tablaya bastırıyordu ya da birazcık yüksekte kaldığı oluyordu. Trapez milden e, bu konuda çok daha başarılı diyebilirim bilyalı mil ama biraz pahalı. E, onun dışında arkadaki filaman askısını hemen göstermek istiyorum. Bu filaman askısını da e, yapmamış olmayayım diye yaptım. Şöyle filamanını çıkaralım.
Normal şartlarda böyle bir plastik olur filamanımızı. Makaramızı onun üzerine koyarız. Plastiğin üzerinde extruder filamanı çektikçe bu döner. Ben bu plastiğin içine iki tane rulman koydum. Bu burada böyle çok rahat bir şekilde, yani parmağınızın ucuna dokunsanız bile çok rahat dönebiliyor. Çünkü çok fazla geri çekme, ileri itme ayarı var. Hot şeyden dolayı, Volcano Hotend'den dolayı makarayı daha rahat çevirsin. Çevirirken zorlanırsa belki bir olumsuz bir yansıma olur baskı yüzeyine diye. Böyle yaptım ama yani, e, normal bir şekilde de yapılabilir. Çünkü bunu yapmadan önce normaldi burası. E, onda da gayet güzel sonuçlar aldım. Bu makarayı böyle yaptım diye çok büyük bir artısı şu an olmadı gibi ama ileriki baskılarda tabii daha, e, güzel bir şekilde kıyaslamaya çalışacağım bunu. Böyle çok rahat bir şekilde dönüyor. Bir tane mil, iki tane rulman, üzerine de bu parçayı bastım. Yani bunu çok rahat bir şekilde extruder çekebiliyor. Ee, tahmin ediyorum bunun da ufak tefek bir faydası olacaktır. Muazzam bir faydası olmadı ama yine hoşuma gitti. Çok fazla da bunu, e, zahmetli bir şey değil. Çok zorlamadı beni. Şimdi gelelim altına. Evet, alt montajımız da bu şekilde. Buradan iki yüz yirmi volt soketi girecek. Buna, e, bir filtre, iki yüz yirmi şebeke filtresi takmayı düşünüyorum. Yani en azından, e, takmadan, tamamen bittikten sonra takmadan bir baskı alıp sonra aynı baskıyı bir de takarak alıp, yani yüzey kalitesine bir faydası var mı yok mu bir görmek istiyorum. Ee, onun dışında kablolarımızı gördüğünüz gibi şu an tellerle bağladım. Kelepçe atmadım çünkü tam manasıyla bütün kablolamayı yapmadım. Altı gayet güzel oldu. Burada bir kablo grubu var. Şuradan gelen bir kablo grubumuz var. Burada MOSFET'imiz var tablayı ısıtmak için. Fanımız var. Çünkü, e, motorlar yüksek, e, hızlarda epey bir ısınıyor. Motor sürücüleri pardon, motorlar da ısınıyor ama motorlar o kadar çok fazla ısınmıyor. Dediğim gibi bu anakart eğer otuz iki bitlik bir anakart olur da ve üzerindeki sürücüler de T M C olursa muhtemelen hem belki daha yüksek hızlarda hem daha, e, kaliteli baskı yüzeyleri elde edebiliriz diyoruz. Güç kaynağımız standart bir güç kaynağı. E, şurada bir rölemiz olacak. Şöyle on iki voltluk yüksek amperli bir röle seçtim. E, epey de bir kontağı var. Çünkü iki, en az iki bağımsız kontağı olması gerekiyor. Bu rölemiz şurada olacak. Hemen yanında da, e, elektrik kesintisi ve baskı sonrası otomatik kapatma kartımız var. Bu kartımızı da Nereye yerleştiriyoruz? Şuraya yerleştiriyoruz. Bunun bir deliği herhalde kayboldu orada. Bunu da buraya yerleştireceğiz. Rölenin hemen yanına. Şöyle. Röle e, baskı sonrası otomatik kapatmayı sağlıyor. Bu gerçekten benim hoşuma giden bir özellik. Baskı bittikten sonra makine tamamen otomatik olarak kapanıyor. Bunu gerçekten faydalı buluyorum. Daha önceki e, yazıcımda da kullanmıştım. Bir önceki videoda da biraz daha bahsetmiştim sizlere. E, elektrik kesintisi için şuraya üç tane lityum iyon pille küçük bir on iki voltluk batarya yapacağım. Onu da buraya koyacağız. Şurada şöyle bir batarya kutumuz. Yani bataryalar e, sıfır olmadığı için, pardon piller sıfır olmadığı için e, ömürlerini birbirlerine göre daha çabuk tüketebiliyorlar. Onun için böyle bir pil yuvası aldım. Zamanla e, ömrü azalanları değiştirebilmek adına hemen yanında da bunun B M S kartı olacak. Burası epey bir dolu oluyor altı. Dediğim gibi her şey bittiğinde muhtemelen yazıcı daha da fazla ağırlaşacak. Ama ağır olması çok daha az titremesini sağlıyor yüksek hızlarda. Çünkü e, daha önce yaptığım yazıcılarda da biraz hızları yükselttiğimde makine baya baya titriyordu. Bunda ona, onlara nazaran daha az bir titreşim oluyor diyebilirim. Yazıcımızda şu ana kadar yaptıklarım bunlar. Umarım e, yapacaklarım ya da yapmak isteyenler için faydalı bir sohbet olmuştur diyelim. E, şimdilik bu kadar. Bu yazıcımızla ilgili sizlere aktaracağım. Sonraki çalışmalarda yine sizleri haberdar ederim. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.